AK Parti Ataşehir Belediye Başkan Adayı Sayın Nimetullah Topu, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz.
Ee, Sayın Topu, hızla yaşanacağını gördüğümüz hareketli günlerin içine de girdiğimiz bir sürece girdik.
Evet.
Öncelikle hayırlı olsun diyelim.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Ee, Ataşehir İstanbul'un genç ilçelerinden bir tanesi. Yani bir bölgenin adıydı, bir mahalle gibi düşündük, sonra genişledi e, alan.
Evet.
Farklı bir yapısı da var aynı zamanda. Birazdan bunun detaylarını sizden rica edeceğiz ama e, ilçe oldu iki bin sekiz yılında e, ve iki bin dokuz yılında ilk mahalli seçimlerini yaşadı.
Doğru.
Şimdi yeni dönemde e, Ataşehir yeniden e, seçimlere hazırlanıyor.
İkinci kez.
Siz de öyle.
Evet.
E, genç bir ilçenin genç adayısınız aynı zamanda.
Hı hı.
Siyasette ilginiz de bu kadar genç mi, yeni mi?
E, teşekkür ediyorum öncelikle e, bizi davet ettiğiniz için programınıza. Ben e, siyasete ilgim çok yeni değil. iki bin dört yılından bu yana, e, gençlik kademelerinden bu yana aktif olarak siyasetin içerisindeyim. E, son beş yıldır da e, Ataşehir'in AK Parti ilçe başkanı idim. İlçe başkanlığı görevinde bulundum. E, dolayısıyla ilçemizi, bölgemizi yakinen tanıyoruz. E, ilçe başkanlığını muhalefette ilçe başkanlığı yapmış olmanın avantajlarıyla da e, adaylık sürecine hazırlanıyoruz.
Hı hı.
E, bölgemizin sorunlarını ve çözümlerini geçtiğimiz beş yıllık süre içerisinde çalışmalarını yaptık. E, şu anda da e, halkımızın önüne çıkacağız inşallah.
Şimdi Ataşehir'in e, meseleleri neler, önümüzdeki beş yıl için planlarınız, hedefleriniz neler, bunlara geleceğiz ama ben öncelikle adayı biraz daha yakından tanımak istediğim için sormak istiyorum.
Evet.
E, siyaset yaptınız, on yıldır devam ettiniz, İlçe başkanlığını da beş yıl boyunca yürüttünüz ama belediye başkanlığına aday meselesi, gerçi sürecin başındayız, yeni ilan edildi, kesinleşti.
Evet. Hı hı. Evet.
E, yine de nasıl geçiyor? Yani o hazırlık anlamında hani belediye başkanlığına aday olma e, durumu, ilçenin meseleleriyle, evet beş yıldır yine meşguldünüz fakat bu manada kendinizi hazırlarken neler yaşıyorsunuz?
Hı hı. Hı hı. E, tabii ki e, partimiz İstanbul'da gerçekten e, doksan dört yılında başlayan belediyecilik anlayışını halen devam ettiriyor. Ve Büyükşehir Belediye Başkanımız şu anda ve önümüzdeki dönem adayımız e, Sayın Kadir Topbaş Başkanımız gerçekten İstanbul'u iyi bilen, İstanbul'un sorunlarını iyi bilen ve e, bu sorunları ilçe ilçe, bölge bölge çözümleri için e, sık sık bir araya geliyoruz. Süreç henüz çok yeni olmasına rağmen e, hem Büyükşehir Belediye Başkanımız hem İstanbul İl Başkanımızla toplantılar, e, projelerimizle ilgili son e, neler yapabiliriz? E, bu çalışma dönemindeyiz. Kampanyamızın hazırlık dönemindeyiz. Ve önümüzdeki günlerde de e, sahaya ineceğiz. E, halkımıza Projelerimizi, yapacaklarımızı anlatacağız ve sonrasında da onların oylarını isteyeceğiz, onların desteklerini isteyeceğiz. Tabii ki e, aynı bölgede on yıla yakın siyasetle e, iştigal edip son dönem, e, son beş yıllık süreçte de ilçe başkanlığı yapmamızın avantajları olsa da adaylık farklı bir heyecan, farklı bir süreç. Onun zorluklarını da yaşıyoruz. E, bu yönüyle e, kısa süre içerisinde yapacağımız projeleri, Ataşehir'e katacağımız vizyonu halkımızla paylaşacağız.